Sayın Adnan Oktar'ın söyledikleri gerçekleşiyor. Japonya iflasın eşiğinde. Sayın Adnan Oktar, ekonomik krizin yedi yıl boyunca sürecek olduğunu ve bu süreç içerisinde en büyük şirketlerin, hatta en zengin ülkelerin sırayla batacaklarını açıklamıştır. Kanal otuz beş, yirmi bir Mart iki bin dokuz.
iki bin on dört yılına kadar evet. Bu Nuh tufanı gibi bu sistem devam edecek dedim. Ekonomik kriz yutarak, katlanarak devam edecek dedim. Yok dediler, yani bir seneye düzelecek dediler. Hayır öyle değil dedim. yedi yıl sürecek dedim. Bakın dediklerim doğru çıktı. Ve doğru çıkıyor. Ve bütün büyük sanayileri, bütün e, ünlü e, e, gelişmiş şirketleri önüne katarak, katlayarak ve ülkelerin ekonomilerine çökerterek devam edecek.
Kral Karadeniz T V, yirmi yedi Şubat iki bin dokuz.
Amerika, Avrupa hepsi batacak bu ekonomik krize. Bundan kurtulamazlar. Bu tufan hepsini yutacak. Japonya falan hepsi dahil yutacak. Yani bundan kurtulamayacaklar.
Sayın Adnan Oktar'ın bu açıklamalarının ardından yaşanan gelişmeler, Sayın Oktar'ın söylediklerinin nasıl bir bir gerçekleştiğinin de bir göstergesi olmuştur. Son olarak Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra dünyanın ikinci büyük ekonomisine sahip olan Japonya'da iflasın eşiğine gelmiştir.